Sevgili dostlar merhaba. Hepiniz geri döndünüz diye bir varsayımda bulunuyorum. Çünkü eminim böylesine bir zirve, böylesine konuşmacılar acaba daha neler olabilir sorusunun cevabının karşılığı öğleden sonra hep birlikte alınacak. Müthiş bir sohbetle devam ediyoruz. Arçelik Global İşveren Markası ve Yetenek Kazanımı Global Lideri Sayın Merve Oklap'la birlikteyiz. Merve Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sizle ilgili tabii bize bilgi geliyor. <laughs> Gelen bilginin ilki de İtalya'daki müthiş kariyerini bıraktı ve buraya döndü. Yani yetenek işini ele almak için mi döndünüz? Neden döndünüz?
Ee, öncelikle bu soru bana çok geliyor. Yani pişman olacağım yani herhalde yakında döndüğüme şeklinde. Hayır. Ee, şöyle yani ne Türkiye'den ben tabii çok hani koşarak kaçmış bir kişiyim.
Hı hı.
E, ne de aynı şekilde bulunduğum ülkeden de e, koşarak Türkiye'ye geri dönmüş değilim. Bunlar hep çok hayatıma rasyonel kararlar.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında e, mevcut rolüme e, gelmek üzere Türkiye'ye bir dönüş yaptım ve çok mutluyum. E, ülkemi gerçekten hani e, yok yaklaşık son beş yıldır Türkiye'nin dışındaydım.
Hı hı.
E, ve çok özlemişim. O yüzden çok mutluyum.
E, çok güzel. O iyi haberi aldıktan sonra <laughs> devam edelim. Yetenek krizi konuşuyoruz ya.
Evet.
Yani sizce nedir bu yetenek krizi?
Ya şöyle, yetenek krizi aslında ke- keşke kriz kelimesini kullanmasak. Yani yetenek azlığı, yetenek azlığı, yetenek e, kıtlığı diyebiliriz.
Ne kullanalım? Söyleyin, not alacağım.
Hani e, şöyle aslında bu e, hani e, benim gibi hani ne diyelim kariyerini yeteneklere adamış e, kişilerin aslında çok e, uzun yıllardır beklediğimiz bir kriz ama zamanlama konusunda aslında bir e, farklılık var şu anda.
Tamam.
Biz normalde bu krizi iki bin otuz yılında pik yapmasını beklerken pandemiyle birlikte e, bu aslında birazcık daha öne çekilmiş oldu diyebilirim. E, bu da şöyle, özellikle e, pandemiyle birlikte dijitalleşmenin aşırı derecede hızlanması.
Hı hı.
E, baktığınızda bizim tabii coğrafya olarak da yakın olduğumuz Avrupa ülkelerinde bu e, elektrikli araçlarla ilgili yapılacak olan yatırım kararları e, ve istihdam e, söylemleri, aynı şekilde çip krizi, e, hani o da bir kriz, hani onun da adına e, öyle söylüyorlar ve e, bütün bunların çok ciddi anlamda aslında e, bir takım ülkelerden böyle yetenekleri vakumlayan bir e, süreç haline gelmesi sebebiyle aslında şu an içinde bulunduğumuz durumdayız.
Hı hı. Hı hı.
E, hani baktığınızda
Yani aslında bu kıtlık var. Yani uz- uzun sözün kısası e, hızlanan, yani iki bin otuzda da beklenen bir şeyken bu e, yaşadığımız günler nedeniyle hızlandı.
Evet. Evet. Evet, evet.
E, birazcık da hani teknolojideki gelişmeler veya e, yaşadığımız günlerin bizi farklı e, çözümlere itmesinin bir sebebi olabilir mi bunda?
Kesinlikle. Yani bu özellikle pandemi, eee, süresince aslında çalışanlar hayatına daha çok anlam arama, eee, hayatı sorgulama, işte a- ailesine zaman ayırma istekleri, lokasyondan bağımsız çalışma istekleri, esnek çalışma, remote, eee, çalışma isteme sebepleriyle de aslında talent'ı bir yandan o kadar istediğimiz gibi de istediğimiz yerlerde lokalize edemiyor olmamız da aynı şekilde bir kıtlığı getiriyor aslında, doğru söylüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, şimdi hem e, Avrupa'yı bilen hem de Türkiye'yi bilen biri olarak bir karşılaştırma yapmak mümkün mü?
Tabii ki yapabiliriz hemen.
Hı hı.
Şöyle, şimdi tabii <clears throat> Avrupa'nın durduğu yer, yani yaşadığı kriz ve bunun, e, derecesiyle bizimkisi bir anlamda biraz aslında farklı.
Hı hı.
E, şimdi Avrupa'da ister istemez her ne kadar işte kriz var, e, e, özellikle de nüfus oranındaki o artış giderek düşüyor vesaire desek de orada, e, bir kere, e, Avrupa Birliği içerisinde çok ciddi anlamda yeteneklerin bir, e, ak-, akışkanlığı var. Yani ülkeler arası yeteneklerin yer değiştirmesi çok daha kolay.
Hı hı.
Diğer tarafta tabii, e, para birimlerinin hani gücüyle birlikte aslında, e, bir takım gelişmekte olan ülkelerden çok daha rahat aday çekebilme durumları da söz konusu oluyor. Şimdi bu tarafta ciddi bir talep hani olarak düşünün. E, Türkiye bu tarafta daha, e, arz, e, olan tarafta. Neden? Hani neden böyle bir hani, e, birbirine yakınsama oluşuyor? Çünkü Türkiye'de özellikle son dönemde biliyorsunuz hani hepimizin içinde olduğumuz bir durum. Biraz hani sosyoekonomik durumlar, hani insanların o anlamda daha niş, e, teknik yetkinliklerin, e, bir takım kaygılarla hani yurt dışına gitme hevesi ve arzusu böyle, yani bunu arz eden ve talep edenin birlikte konuşması sebebiyle de aslında bu böyle bir alışveriş haline geldi ve, e, Türkiye'de yaşananla o anlamda Avrupa'da yaşanan biraz daha farklı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz aslında Türkiye olarak kendi kendine yetebilen bir ülkeyiz. Yani yetenek, nüfus oranımız, genç oranımız o anlamda Avrupa'dan çok daha farklı. Ama, e, bu son dönemde yaşanan tabii şeyler biraz bunu tersine çevirmiş durumda. Bir de bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii ki zevkle.
Bilmenizi isterim. Yani aslında özellikle de Avrupa'dan hani bakışı birazcık hani kendi ülkeme o anlamda getirmek isterim.
Hı hı.
Özellikle Türklerin bu, e, kriz yönetimi konusundaki yetkinliği artık biliniyor. Yani bu artık gizli bir şey değil. Hakikaten global arenada da, e, bilinen bir durum. E, bizim o esnekliğimiz, çevikliğimiz, hani mesela Avrupalı bir yetenekle Türk bir talent, e, Türk bir yeteneği kıyasladığınız zaman o esneklik hakikaten ön plana çıkıyor. E, ve bu anlamda da Türkiye aslında global şirketlerin, e, çok ciddi anlamda yetenek odağı olarak radarında ve bu olmaya devam edecek. Yani kötü haber, hani vereyim, üzgünüm.
Evet, hakikaten kötü haber. Ben notunu da aldım, radardayız diye. Ee, Yani bu, bu bütün, e, iş yapan sizler gibi, e, global de olsa kurumları zorlayacak.
Evet.
Hakikaten tamam kriz demiyoruz ama kıtlığı arttırma ihtimali olan bir şey.
Evet.
E, biliniyoruz yani bizim yet-, yeteneklerimiz ve yetkinliklerimiz Avrupa tarafından biliniyor.
Evet öyle. E, bunlar radarımızda, radarda olmaya devam edeceğiz.
Müthiş.
Peki biz bunu nasıl kar-, yani bu krizi nasıl göğüsleyeceğiz?
E, tabii.
Bunu aynen yani yapmakta olduğumuz o hani, e, yetenekli olduğumuz kriz yönetimi konusu var ya, aynen burada da bu ye-, yeteneğimizi göstermek durumundayız aslında şirketler olarak.
Hı.
Yani
Evet, zaten o konuda esneyiz diyorsunuz. Ne yapacağız peki? Ne, yani siz yap, ne yapıyorsunuz? Herkes ne yapsın? İstediğiniz yerden başlayın.
tabii ki biz Arçelik olarak neler yapıyoruz? Yani bizim için tabii ki de çalışanımız ve adayımız hani odağımızda, yani, e, özellikle de hani, e, baktığınızda biz istihdam olarak, e, Türkiye'de çok büyük bir istihdam yapan bir şirketiz ve bu, e, işe alımlarımız da çok büyük bir kısmı aslında, e, genç yeteneklerden oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, çok hani ne diyelim hani tamamen odağımıza gençlerin beklentilerini, isteklerini alarak aslında onlara daha böyle bir, e, hani journey tasarımı, yani onların hakikaten kariyerlerinde değer yaratabilecek, öğrenmelerini destekleyecek bir takım programlar tasarlayarak.
Ben, ben bence burası çok kritik, çok, e, bence anahtar kelimelerden biri. Ee, bir, bir hikayeleri olsun istiyorsunuz herhalde.
Evet.
Yani bir kariyer hikayesi. Bununla ilgili çalışmalar var mı?
Evet, kesinlikle. Şöyle, şimdi, e, bizim için yaptığımız hiçbir program aslında, e, birbirinden kopuk ya da o seneye özel olarak yaptığımız bir şey değil.
Hı hı.
Hakikaten seneler içerisinde sürekli olarak ziyaret edip geliştirdiğimiz ve sürekli olarak hani, e, kendimizi de, e, e, yeniden ziyaret edip neyi farklı yapabiliriz, önümüzdeki sene değişen dinamiklerle, e, i-, işin ihtiyaçlarını nasıl adresleyebiliriz diye, e, ziyaret ettiğimiz bir, e, yöntem, öyle söyleyeyim, yani çalışma yöntemimiz.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında mesela şeyden bahsedebilirim, hani bunu nasıl adresliyoruz, bu, bu, e, içinde bulunduğumuz krizi nasıl, e, daha farklı yönetmeye çalışıyoruz.
Tabii, tabii.
E, şu anda mesela bizim tamamen işe alım fonksiyonumuza baktığınız zaman, e, agile çalışıyor. Yani, e, şu anda, e, bizim bir işe alım hacmimiz var, bunu yapmaya devam ediyoruz ve, e, dışarıda bir şeyler oluyor şeklinde değil.
Hı hı.
Hakikaten, e, anlık olarak ekibimize, e, çok farklı, e, iş talepleri geliyor ve bunları hep, e, karşılamaya çalıştığımız bir süreç var.
Hı hı. Ee, şimdi ben bir yandan da not alıyorum <laughs> doğal olarak.
Evet.
Hep de aynı şey oluyor. O kadar değerli konuklarımız oluyor ki yani notları nereye sığdıracağımı, e, bilemeyecek, e, hale gelebiliyorum. Peki, e, ben şöyle bir soru soracağım. Değişmek ve, e, sürece hep devam etmek durumundayız. Niye? Etrafta müthiş, e, değişimler oluyor. Tamam, her şey, e, son iki yıl gibi değil ama gerçekten de bir şeyler olacak. Bu sistemleri nasıl etkiliyor? Bu yetenek bulma sistemlerini. Yani sistemler de çok esnek olmak durumunda.
Hı hı. Evet.
E, buradaki bilgiyi nasıl topluyorsunuz? Yani kime gidiyorsunuz? Nereden öğreniyorsunuz? Örnek veriyorum, genç, yete-, genç yeteneklerin peşindeyiz ama neye ihtiyaçları var? Konusunda neler yapıyorsunuz?
Şöyle, yani aslında ta-, bu tamamen bunun, bu sorunun cevabı dijitalleşme. Yani şu anda aslında o bilginin akışı tamamen dijital olarak, e, geliyor diyebilirim.
Tamam.
Bir tarafta aslında çok ciddi, e, yani genç neslin ne beklediğine dair çalışan, yani tamamen odağında esas işi bu olan firmalar var ve orada çok ciddi her sene düzenli olarak hani kıyaslamalı olarak yapılan bir takım anketler var ve anket sonuçları var.
Hı hı.
Bunlar birazcık daha bizim ikinci olarak başvurduğumuz datalar. Onun dışında fokus gruplar yapıyoruz. Kendi, e, yeni mezun çalışanlarımızdan, kendi stajyerlerimizden onların ne istediğine dair birincil, e, datalar toplayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bu datalar aslında harmanlanıp diğer tarafta aslında işin beklentileriyle örtüşen bir şekilde, e, anlamlı bir veri haline geliyor.
Hı hı.
Öyle söyleyebilirim.
Evet, süper. O zaman biraz genelleyebilir miyiz konuyu? Mesela gençlerin genel olarak e, beklentileri nedir? Yani evet tamam biz yeteneğimizi e, sizin kullanımınıza vereceğiz ama bir dakika öyle kolay değil dedikleri bir hal var mı?
Evet, yani şöyle, hani gençler ne istiyor aslında? E, gençler en çok, e, esneklik istiyor. Yani şu anda en çok hani tematik olarak bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, belki hani burada özellikle hani gençlerin ne istediğinin ötesinde onları neler bekliyor'yu da aslında ben birazcık bahsetmek isterim.
Tabii ki, tabii ki.
Bu sorunuzdan tetiklenmiş oldum. Aslında ben hani kendimden şöyle bir örnek vereyim. Hani on beş sene önce iş hayatına girmiştim. Ee, hani çok eski değil gibi gözüküyor ama inanın o dönemde bile hala, e, gençlerimiz, hani yine o zamanki gençlerimiz C V'lerini ya fax yoluyla veya elden hani çalışmak istediği şirketlere götüren bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi o, o dönemden hani geldiğimiz dünyada şöyle bir değişim yaşandı. Yani çok hızlı bir dijitalleşme ve önce C V'lerin lokasyondan bağımsız olarak sınırların ortadan kalktığı bir şekilde dolaştığını gördük mesela. Akabinde, e, ilk önce fotoğraflar C V'lerden kalktı. Sonrasında kişilerin özel bilgileri, kişisel bilgileri, e, yok olmaya başladı C V'den ve siz bir iş alımcı olarak hani C V'ye baktığınızda çok daha az data görmeye başladınız. E, şu anda dijitalleşme hakikaten roket hızında ilerliyor. Mesela C V'lerin ortadan kalkması söz konusu. E, bu tabii
Tabii bu yani gözümün açılma sebebi kalkacak yerini ne alacak sorusu tahmin edeceğiz.
<laughs> yerini alacak. Evet, evet. Aslında yerin tamamen kişilerin, e, potansiyellerinin ölçümlendiği bir takım hani, e, ne diyelim, e, assessment, e, sistemleriyle, değerlendirme merkezi, merkezleriyle aslında ele alındığı bir işe alım, e, süreci bizi bekliyor.
Tamam, değerlendirme. Çok güzel.
Biz Türkiye olarak tabii ki hani bunun, e, başlarındayız diyebiliriz. Yani coğrafya olarak baktığınızda hani C V'lerin ortadan yok olduğu ülkeler biraz daha tabii batılı ülkeler.
Hı hı. Hı hı.
E, ama hani şu anda biz içinde bulunduğumuz kontekste tabii C V'ler şu an hala güncel, hala kullandığımız bir data.
Tabii ki. Hı hı.
Ama şirketler bu konuda biz de aynı şekilde hani buna öncülük etmeye çalışıyoruz. Çok daha çeşitlilik odaklı, kapsayıcılık odaklı, e, kişilerin gerçekten potansiyellerini, e, değerlendirerek işe alım süreçlerini, e, kurguluyorlar.
Valla çok güzel bir yere gidiyoruz. Herhalde bu sistem ne kadar adil, dürüst, güvenilirse, bunları seviyorum, e, o kadar e, gençlerimiz de e, herhalde çalışma ortamları seçiminde kararlarını olumlu yöne çevirecekler gibi duruyor.
Kesinlikle ben yani özellikle içinde bu, biraz evvel onu söylemek istemiştim aslında.
Hı.
Yani içinde bulunduğumuz bu krizi içinden, e, yani güçlü olarak çıkabilmek için işveren markası, e, burada gerçekten odağımızda hareket etmek zorundayız şirketler olarak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bildiğimiz işe alım hani standart konvansiyonel olarak işte bir ilan açılır, oraya bir aday gelir ve uygun olan adılı, e, aday işe alınır şeklinde değil. Hakikaten hani bu aday burada neden çalışmalı? Biz işveren olarak kendisine ne veririz? Bunlara kafa yorarak aslında işe alım süreçlerimizi odaklamak zorundayız.
Evet, bu, bu değişimler konusundaki istekliliği nasıl görüyorsunuz? Yani bu genel olarak baktığınızda, yani hazır mı İ K <laughs> bu işleri yapmaya, yeteneğin peşine böyle koşmaya?
Ya şöyle söyleyeyim, inanın hani, e, hazır olsak da olmasak da bu değişim yaşanıyor. Yani buradan evet, yani bunu aslında hakikaten, e, çok seçim olarak da görmüyorum ben.
<laughs> Çok güzel. Hı hı, hı hı.
Sadece siz bu sürecin başında mı bunu ele alıyorsunuz yoksa bir şekilde sürüklenerek mi, yalpara, yalpalayarak mı ilerleyeceksiniz? Aslında hani şirket olarak vermeniz gereken karar bu.
Aslında bence çok müthiş bir mesaj var burada çok değerli izleyicilerimiz için. Zorunda kalmayın, geliyor diyorsunuz yani.
Evet, evet.
Öyle iki bin otuz falan değil.
Değil.
Yani zaten burada bir şekilde bence ağır, ağır izlerini de görüyoruz ama peki daha artacak gibi bir algım oldu bu konuşmadan.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Şöyle, hayır, onu söylemek istemiyorum. Buradan güzel, olumlu mesajlar verelim.
Yok canım, yani artacak derken kıtlık artacak, yetenekler, e, daha da artacak. İki yönlü bakalım canım, biz de pozitif bakalım.
Evet, evet. Yani şöyle, gerçekten ama çok samimiyetimle söylüyorum. Ee, bence bu aslında bir, bir nevi hani pandeminin epidemiye dönüşmesi gibi.
Hı hı.
Yani bu içinde bulunduğumuz, e, yetenek krizi aslında şirketleri sürekli olarak hani odağına insanı, e, oturtmaya zorlayan, iten ve bizi geliştiren bir unsur. Yani olumsuz olarak ben algılamak istemiyorum. Ve bunu hakikaten, e, şirketler ne kadar şu kriz, e, esnasında krizi, hani gerçekten biz bir kriz yönetiyoruz, e, düşüncesiyle yaklaşıp ne kadar çalışanı ve adayın beklentilerini odaklarına alırlarsa bunun aksine, e, onları geliştiren ve çalışanlarını daha da, e, mutlu etmelerine sebep olan bir unsur olarak görüyorum.
Hı hı. Şu, şöyle bir mesajımız var mı? Bir defa odakta insan olması hiç değişmeyecek gibi duruyor.
Kesinlikle.
Yani varlığından beri insanın zaten odakta insan. Bir de, e, sanki günü kurtaracak, e, yaklaşımların iyice sonuna geldik.
Evet, ne kadar güzel söylediniz. Kesinlikle.
Hı hı. Yani bütün kurumlar, herkes <laughs> sevgili dostlar görüyorsunuz artık uzun vadede geldi, geliyor, daha da gelebilir.
Kesinlikle.
Negatif bakmıyoruz, bir fırsat olarak bakıyoruz ve bu fırsat içerisinde de e, hemen şimdi, e, önceden başladıysanız tebrik ediyoruz. Uygulamalarınızı, e, uyarlayın diyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Peki bence birazcık fikir vermemiz de lazım. Yani ne yapılabilir genel olarak? Siz anlattınız çok güzel ama genel olarak, e, işte üç noktam var ki bunu herkes dikkate alsın işin bileni olarak.
Ne diyebiliriz?
Yani aslında biraz deminden beri bahsettiğimiz şeyler hep hani <chuckles> özet olsun.
Olsun, özet olsun ama biliyorsunuz tekrar her zaman iyidir. Bilerek, isteyerek, e, sordum bunu.
Ya kesinlikle şöyle, aslında bence en önemli yapmamız gereken şey şirketler olarak projeksiyon yapmamak.
Hah, işte ne güzel bir şeyler çıkıyor.
Evet, projeksiyon yapmamak.
Hı hı.
Yani, eee, adaylar bunu bekliyordur şeklinde yaklaşmıyor olmak, eee, olaya ve sürekli olarak data, eee, almak ve, eee, adaya, aday marketine, eee, yakın olmak, on-, onların gerçekten ne istediğini ve ne beklediğini ve şirketimizi buna nasıl hizalayabileceğimizi düşünüyor olmak, buna kafa yoruyor olmak bence çok kıymetli.
Ee, tabii bir sistemin dinamik olmasıyla daha hareketsiz olması arasındaki en büyük fark, e, bu varsayımlar da yapılıyor değil mi?
Evet.
Yani ben, ben büyük ihtimalle yeni nesil böyledir filan gibi genellemeler tehlikeli buluyorum aslına bakarsanız bunları.
Evet. Kesinlikle.
Ee, bir de çok e, hızlı değişen bir yeni nesil. <laughs> Yani hani altı ay önceki bakış açısı şimdi aynı değil.
Evet.
Dolayısıyla sistemin de e, ona göre değişmesi lazım.
Kesinlikle. Benim mesela kendimden on yaş küçük bir kardeşim var ve benim için çok küçük, biricik.
Hah.
Ee, onunla konuştuğum zaman şey diyor bana, yani kendisinden on yaş küçükler hiçbir şey anlamadığını söylüyor. Yani abla hiç, ben de hiçbir şey anlamıyorum, o yüzden bana da sorma diyor mesela. Dolayısıyla orada şeyi görüyorsunuz hakikaten, yani bir takım konularda evet ben de o ayakkabılardaydım, tahmin ediyorum neler yaşadığını demenin ötesinde bunu gerçekten dataya dayandırma ve o datayı da işleme, yani datayı sadece alma değil, yani gençler ne ister, duyduk çok güzel, peki biz bununla ne yapacağız?
Hı hı. Hı hı.
Buna, bununla nasıl bir araya getirebiliriz ihtiyaçlarımızı? Aslında buna kafa yormak bence çok kritik.
Evet. O zaman gelecekle ilgili aslında bir, bayağı bir sinyal verdik. Birincisi çok ciddi uyanık olmak lazım <laughs> şirketler adına.
Evet.
Ne olup bittiğini çok yakından takip etmek lazım. Ee, çeviklikle buna tepki vermek lazım.
Kesinlikle.
Vermezseniz durum kritik.
Evet.
<laughs> Yani kriz değil fırsatı çevirelim. Çok klişe lafını sevmem, klasik olarak, klasik olarak diyelim.
Kesinlikle. Klasik diyelim.
Peki bu güzel sohbetin sonlarına geldiğimiz dakikalarda e, böyle anı olarak bırakmak <laughs> istediğiniz e, bir hikaye var mı? Ya da şunu unutmazlarsa mutlu olurum diyecek e, bir sözünüz var mı?
Şöyle, hani yine kendimden örnek şöyle vermek isterim.
Hı hı.
Yani bizi izleyen birçok aslında hani gençler de olabilir veya bu alan, bu alana hakikaten kafa yoran kişiler de olabilir.
Hı hı.
Ee, ben kendim daha önce yurt dışında yaşamış bir Türk olarak hani şeyi söylemek istiyorum. Hani hiçbir zaman komşunuzun bahçesi daha yeşil değil. Yani, e, kişi kendisi nerede mutlu olmak istiyorsa or- orada mutluluk yaratabiliyor veya e, çok hiç düşünmediği bir şekilde, düşünmediği ülkede çok mutsuz olabilir.
Müthiş.
O yüzden hani tabii ki de yurt dışına gitmek, farklı ülkeler, farklı kültürler görmek çok değerli ve kritik. E, ama Türkiye, hani ülkemiz gerçekten çok büyük potansiyel bir ülke.
Kesin, kesin.
Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. O yüzden hani buradaki bir iş fırsatı, ben kendime, bana sorduğunuz konuşmamızın başına hani, hani gelişiniz, neden geldiniz?
Evet, evet.
Hakikaten bir kariyer fırsatı için geldim ve mutlulukla geldim. Çünkü burası çok ciddi potansiyel olan bir ülke. Ee, Bu şekilde açıkçası kapatmak isterim.
Bu, bu konuda yüzde yüz bir e, fikir birliğimiz var. Aynı, e, özellikle sabahtan beri konuşulanları dinleseniz ne kadar aslında müthiş bir potansiyele sahip olduğumuzu biliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Bilmiyor değilsiniz ama bir kez daha güçlendirerek bu fikri, e, o olumlu yaklaşımı e, değerli izleyicilerimiz de edinmiştir.
Evet.
Siz de desteklediniz.
Evet.
E, Arçelik Global'in temsilcisi olarak içimiz rahat etti, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkürler.
İyi, iyi ki katıldınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.